Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size görüntüdeki birbirinden güzel Alman tepeliler eşliğinde Alman tepeli nasıl bir kuştur? Bununla ilgili birkaç kelime edeceğiz. Bu kanarya çeşidi zaten adından da anlaşılacağı üzere en önemli yeri tepesi. Tepe başının şeklini alan oval biçimdedir. Merkez nokta tepenin ortasındadır. Gözler görünür. Ensede hiç boşluk bulunmamalıdır. Renklere gelirsek sadece melanin ve lipokrom olabilir Alman tepeliler. Lipokromların tepeleri melanin renk taşıyabilir. Kuşlar renk kanaryalarının taşıdığı tüm renklerde olabilir. İnce tüy ve kalın tüy olabilir. Fakat parçalı renk olamaz. Görüntülerde de görüyorsunuz. Hep tek renkler hakim. Üzerinde taşıdıkları rengin tüm özelliklerini göstermeleri istenir. Taşıdığı renk vücuda eşit dağılmış, yani homojen olmalıdır. Bu arada görüntüde Türkiye şampiyonu sarı bir lipokrom var. Çok güzel bir kuş. Yetiştirenin ellerine sağlık. Lipokromların biçimine, tipine ve boyuna gelecek olursak, kuşun tipi ve şekli renk kanaryalarıyla aynıdır. Yani hafif geniş gövde, düzgün bir sırt, önden bakılınca arkaya doğru çok az incelerek giden bir vücuda sağlam bağlı bir kuyruk ve çaprazlanmadan duran sağlam kanatları vardır. Boy en fazla 13,5 cm, en çok 14,5 cm olmalıdır. Tüyler parlak, sıkı vücuda yapışık olmalıdır. Alman tepelinin hataları arasında tepe çok büyük olmamalıdır ve gözleri kapatmamalıdır. Merkez nokta tam yerinde değilse bu da hatalar arasındadır. Ensede kesinlikle boşluklar olmamalıdır. Tüy diplerinde kötü renk barındırırsa bu da bir hatadır. Tüyler eğer parlak değilse, kendini kanarya sergileyemiyorsa bundan da hakemler eksi puanlar verirler. Kafesteki Alman tepeli eğer kendini sergileyemiyorsa, ürkekse, çok dik veya çok yatık duruyorsa bunlar da istenmeyen durumlardır.
Görüntülerde de gördüğünüz gibi Alman tepeliler renk kanaryalarına çok benziyorlar. Tepeyi atarsanız karşınızda bir renk kanaryası işte. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.